Bilgisayar neden yavaşlar ve yavaşladığında neler yapmalıyız? Eğer bilgisayarınızın donanımsal bir arızası yok ise, genel olarak yavaşlamaya çözüm getirebileceğimiz bazı durumlar mevcuttur. Bunlardan birincisi, sistem durumunu incelemek ve gereksiz programları kaldırmak. Kontrol, Shift Esc tuşuna bastıktan sonra, görev yöneticisinden performans alanına tıklayıp, yüzdesel olarak sistem kullanımlarınızı kontrol edin. Eğer bellek ve C P U alanında doluluk varsa, başlangıç sekmesinden gösterdiğimiz şekilde, lazım olmayan tüm programları kaldırın. Etkin olanların üzerine sağ tıklayıp, devre dışı bırakın. Bir diğer yavaşlama sebebi, sistem diskinizin önbelleklemede yaşadığı gereksiz fazlalıklar olabilir. Bunun için herkesin de bildiği, CCleaner programını sitesinden ücretsiz bir şekilde indirebiliriz. Trial versiyonunu örnek olması açısından, indirip kuruyorum. Siz farklı sürümlerine, internet üzerinden ulaşabilirsiniz. Basit kurulumu yaptıktan sonra, Custom Clean seçeneğinden, kayıtlı parolalar alanının, pasif olduğunu da kontrol edip, bir analiz gerçekleştiriyorum. Gördüğümüz gibi, on gigabayt boşta dosyam mevcut. Bunlardan hemen sağ alttan, temizle diyerek kurtuluyorum. Diğer bir sebep, disk birimlerinizdeki bozukluklar olabilir. Bunun için öncelikle, C H K D S K komutunu kullanacağız. C M D ekranını, yönetici olarak çalıştırdıktan sonra, C H K D S K slash C yazarak, C sürücümün kontrolünü sağlıyorum. Dosya ve sistem düzeltmelerinin bitmesini bekliyorum. Yine diğer bir alternatif, sistem bozukluğu gidericisi olan, S F C slash scannow komutunu da uygulayıp, işlemin bitmesini bekliyorum.
Bu iki C M D işlemi sonrası, eğer bilgisayarınız hala hızlanmadıysa, son olarak RAM kontrolü yapalım. Arama bölümüne, yönetimsel araçlar yazdıktan sonra, Windows bellek tanılamayı açıyorum. Yeniden başlattıktan sonra, ekrandaki gibi onarım adımlarını bilgisayarınız uygulayacaktır. Tüm bu adımları, eksiksiz bir şekilde uyguladıysanız, bilgisayarınızın hızlandığını fark edeceksiniz. Eğer hala bir sorun varsa, diskiniz H D D ise, S S D özellikte bir disk almanızı veya format atma adımlarını uygulamanızı öneririm. Soru ve görüşlerinizi yorum olarak bırakıp, kanala abone olursanız mutlu oluruz.